Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Şimdi geldik 3. dersimize, Yapay Zeka Temelleri başlıklı serimizin 3. dersini gerçekleştireceğiz. Şimdi bu derste ilk olarak ben şununla başlamak istiyorum. Önce uygulama bize bir konuşsun. Yani benim girmiş olduğum, ama burada dediğim gibi hala o konuda maalesef Türkçe kütüphane bulamadım. Vardır muhtemelen ama ben bulamadım. İlk önce uygulama benim Rich Text Box'a girdiğim, mesela şurada girmiş olduğum değerleri bir konuşsun. Bununla başlayalım. Şimdi bunun için ben şuraya bir buton daha ekliyorum. Bir buton daha ekledim. Bu butonumun ismi, özelliklerimi de açtım. Butonumun ismi Speak olacak. Konuş. Speak ismini de btn Speak olarak değiştiriyorum. Şimdi bunu konuşturmak için benim bir referansa ihtiyacım var. Referans kısmına sağ tuşa tıkladım. Add reference dedim. Bir speak referansı vardı. Com kısmında olması gerekiyordu. Şöyle speak dedim. Heh, bakın şey speech. Şöyle bakın nerede? Şurada. Microsoft Object Office Library Speech hangisiydi bizim kullanacağımız? Bir dakika. Şuradaki olması gerekiyor yanılmıyorsam. OK dedim. Tamamdır. Bunu işin içerisine dahil ettim. Şimdi bir deneyeceğim önce. Speech çalışacak mı? Önce ona bakacağım. Ses sonda, tamam. Geldim. Butonuma çift tıkladım. Ve ilk kodumu yazmaya başlıyorum. Şimdi using speech lib, speech kütüphanesini kullan. Butonuma tıkladığım zaman şöyle bir komut bloğu göndereceğim. Sp voice, seslendirme anlamında, ses eşittir new sp voice, parantezimi açıp kapattım. Burada sp new sp voice, sp voice sınıfından ses isminde bir tane nesne türettim. Sonra diyeceğim ki ses nokta speak, ses konuşsun. Nereden konuşsun biliyor musun? Rich text box'tan gelen değerden konuşsun. Noktalı virgülümü koydum. Geldim, çalıştırdım. Bir bakalım nasıl olacak. Beraber görelim. Adım adım ilerliyoruz. <clears throat> Seri bittiği zaman güzel bir tam istediğimiz formatı yakalamış olacağız. Mesela hello, I am a software developer and I am working on my, on demeyeyim de in my office. Today the weather is very very cold and date is 1 January, February, March, April. April. <clears throat> Speak dedim.
Hello, I am a software developer and I am working in my office.
Today the weather is very cold and date is April 1st.
April 1st dedi. Yani bugün tarihinin 1 Nisan olduğunu bana söylemiş oldu. Sesin size geldiğini düşünüyorum. Herhalde gayet duyuluyordur. Şu an ben kulaklıklı mikrofon üzerinden çekiyorum bunu. Şu anda sesle ilgili herhangi bir sorun yok. Adım adım gideceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi unutmayın, adım adım ilerleyeceğiz. Şimdi birinci aşama buydu. Biz şu anda konuşturabiliyoruz. Bunu konuşturabiliyoruz. Biz buradaki işlemi veri tabanında <clears throat> mesela bugün yapılacaklar listesini buraya bağlayacağım ben. Buraya ben iki tane tablo oluşturacağım bu arada. Bir product oluşturmuştuk zaten. Bir de bir notlar, ajandalar tablosu oluşturacağım. Burada da hani şunları gerçekleştireceğim. Mesela işte Ali'ye mesaj gönder, Veli'ye mesaj gönder falan şeklinde, hani bu şekilde böyle burada da bir yönlendirme durumu söz konusu olacak. Şimdi okuttuk. Okutmada bir problem yok. Peki bir sonraki derste şunu yapacağız. Biz kendimiz konuştuğumuzu Rich Text Box'a aktarabiliyor muyuz? Bunu gerçekleştireceğiz. O da bir sonraki dersin konusu olacak. Önce biz bir okuttuk. Yani dinledik. Şimdi konuşmacı konumunda olacağız. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.